Bu Saray İttifakı'nın geçtiğimiz 10 günde, 15 günde içinden geçtiği ve Türkiye'de partilerin iç işlerine müdahale etmeye kadar varan alternatif parti kurdurma ya da parti içi muhalefeti destekleyip manipüle etme çabaları bize şunu gösteriyor. 15 Temmuz ve 20 Temmuz darbelerinin öncesine kadar uzanan Türkiye demokrasisini ve Türkiye'de anayasal rejimi tehdit eden bir kara düzen, bir merdiven altı siyaset, bir entrika siyaseti, bir Bizantinik kumpas siyaseti Türkiye'de demokrasi güçlerine, muhalefet partilerine ve gerçekleri bilme hakkına anayasal olarak sahip olan yurttaşlara karşı yürütülen hamleleri görüyoruz. Bu sorduğunuz soruları bu genel çerçevenin içerisinde değerlendirdiğimiz zaman aslında 15 ve 20 Temmuz darbeleri ile devam eden sürecin partilerin iç işlerine müdahale etme, parti liderlerini tehdit etme, partilerin illegal yapıların temsilcisi konumundaki kişilerle muhatap kılınma, bunlara dönük hukuki süreçleri çalıştırmama ya da kulağının üstüne yatma, ciddi bir dezenformasyon siyaseti izleme ve normal şartlar altında hiçbir hesap verebilir demokraside olmaması gereken her türlü Bizans oyununun, saray oyununun demokrasi isteyen, gerçeklere ulaşmak isteyen ve seçimlerle hükümete karşı muhalefet iradesini ortaya koyan dürüst, namuslu, samimi ve saydam partilere ve siyasi liderlere karşı yürütüldüğünü görüyoruz.